Merhabalar sevgili arkadaşlar. Basit makineler ünitemizin ikinci testiyle beraber çözümümüze başlayalım. Birinci soru bize ne diyor? Cisimleri belirli bir yüksekliğe çıkartabilmek için oluşturulan rampa düzeneği eğik düzlemdir. Eğimi azalttıkça kuvvet kazancın artar. Bir kamyoncu aynı yükseklikteki bir kamyona farklı boylarda 3 tane çubuk yerleştiriliyor. O zaman arkadaşlar bizim şuradaki bilgimiz bize ne veriyor? Eğim azaldıkça kuvvetten kazanç artar. Yani eğim azalır ise bizim uyguladığımız kuvvet de azalır. Eğimin en az olduğu şık nedir arkadaşlar? Burası. O zaman F3 küçüktür F1'den, o da küçüktür F2'den. Gelelim şurada yazalım. F3 küçük F2'den, o da küçük F1'den. Neden? Çünkü şekil 3'te eğim en fazladır. O zaman kuvvet en azdır. F3, F2, F1 olarak şıklarımızı işaretleyeceğiz. Bakalım tekrardan F3 küçük, F2 küçük. Şunu F1 olarak düzeltelim. F3, F1 ve F2 deyip C şıkkını işaretleyelim. Gelelim ikinci soruya. İkinci soru bize ne diyor? Engelli vatandaşlarımızın yaşantısını kolaylaştırabilmek için kaldırım kenarlarında, merdiven iniş ve çıkışlarında, okullarda kurulan düzenekler bizim eğik düzlem basit makinelerimizdir. Diğer vatandaşlarımıza düşen en büyük sorumluluk bu bölgelere araç bırakmamak ve engelli vatandaşımızın hareket özgürlüğünü sınırlandıracak davranışlardan kaçınmaktır. Yukarıda bahsedilen hassas ve saygılı olmamız gereken engelli düzeneği ne demiştik arkadaşlar? Eğik düzlem düzeneğidir. Buradaki eğik düzlem düzeneği sayesinde tekerlekli sandalye rahatça merdiven kullanılmadan çıkartılabilecektir. İkinci sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. O halde ne yapıyoruz? Geçiyoruz üçüncü soruya. Üçüncü soru bize diyor ki, hareketli makaralarda ipin bir ucu sabit bir yere bağlıyken diğer ucu kuvvetin uygulandığı taraf olup makaraya bağlıdır. Şekil 1 ve şekil 2'ye bakıldığında Ağırlıkları aynı olan fili makara yardımıyla şekildeki gibi kaldırmaya çalışan bir kişi var. Kurulan iki düzenek doğrultusunda hangisi söylenebilir? Şekil 1'de kuvvet kazancı fazla olduğundan fili kaldırmakta zorlanır. Bir bakalım arkadaşlar. F kuvvetiyle çektiğini düşünelim. İp aynı ip, burası da F, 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 burası da F. Yani bizim filimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 F'e eşit. Geldik buraya bakıyoruz. F, F, F. Aynı fil bu sefer 2 F'e eşit. O zaman arkadaşlar hangisinde daha çok kuvvet uyguluyor? İkincide daha çok kuvvet uygulamak zorunda. Şekil 1'de kuvvet kazancı fazla olduğu için fili kaldırmakta zorlanmaz, kolay kaldırır. İki şekilde de uygulanan kuvvetler aynıdır. Hayır, aynı değildir. Şekil 2'de kuvvetten kayıp yoldan kazanç vardır. Evet, kuvvetten kaybediyor, yoldan kazanıyor. Makara sayısının artması kuvvet kazancını arttırır. Şekil 1'de fil daha rahat kaldırılır. O halde sevgili arkadaşlar bu soru için cevabımız D şıkkı olacak. Geçiyoruz dördüncü soruya. Görselde yükü yukarı çıkartmak isteyen bir kişi görülüyor. Buna göre sistem dengede olduğuna göre merdivenden yukarı çıkartmak yerine düzeneği kurma amacı ona hangi avantajı sağlar? Bu soruyu sınıfa yönelten öğretmen hangi öğrenciden doğru cevabı almış? Bakalım. A şıkkındaki öğrenci bize demiş ki kuvvetten kazanç sağlamıştır. Doğru değil. Bu düzenekte hem yoldan hem kuvvetten kazanç sağlanır. Hem yoldan hem kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makine olamaz. İşçi bu düzenekte iş kolaylığı sağlamış olduğu için işi daha kısa sürede bitirir. Doğru. İşçi bu düzenekte iş ve enerjiden kazanç sağlamıştır. Hiçbir basit makine iş ve enerjiden kazanç sağlamaz. Gidelim 5. soruya. Tahterevalli'nin desteğin ortada olduğu, kuvvet ve yükün ortada olduğu kaldıraç çeşidi olduğunu biliyoruz. Hakan ve Mustafa'nın dengeye gelmesini sağlayabilmek için hangisi yapılamaz? Mustafa destek noktasına yaklaşmalı. Mustafa daha ağır değil mi? Destek noktasına yaklaşırsa Hakan'ın ağırlığı ağır basacak, biraz aşağı inecek ve sistem dengeye gelecek. Doğru. Hakan destekten uzaklaşmalı. Hakan destekten uzaklaşırsa Mustafa'yı daha rahat kaldıracak. Doğru.
Destek noktası Mustafa'ya yaklaştırılmalı. Destek noktası Mustafa'ya yaklaştırılırsa arkadaşlar ne olur? Bizim elimizdeki sistem Hakan'ın avantajına gider. Doğru olur. D şıkkına baktığımda Mustafa ve Hakan yer değiştirmeli ifadesi yanlıştır. Yer değiştirmeleri herhangi bir kolaylık veya zorluğa neden olmaz. Sistem aynı şekilde durur. 5. soruda. O zaman gelelim 6. soruya. Duygu öğretmen basit makinelerle doğru yanlış etkinliği yapıyor. Her doğru cevap için 10 puan, her yanlış cevap için de 2 puan kaybedeceklerini söylüyor. Sedef'in verdiği cevaplar burada. Bakalım Sedef kaç puan alacak? Kuvvet kolu ne kadar büyük olursa kuvvet kazancı o kadar fazla olur diyor. Doğru demiş buna Duygu. Bakalım arkadaşlar. Destek burada. Kaldıraç burada. Yük kolu olsun. Kuvvet kolu olsun. Yük çarpı yük kolu. Buraya A diyelim. Buraya da 2A diyelim. Yük çarpı yük kolu. P çarpı A eşittir F çarpı 2A'ya. Şimdi arkadaşlar buradan ne gördüm ben? F eşittir P bölü 2. Şimdi ben ne yapıyorum? Kuvvet kolunu arttırıyorum. Kuvvet kolunu arttırdığımda 3A yapalım kuvvet kolunu. P çarpı A eşittir F çarpı 3A. O zaman F eşittir P bölü 3. Birinde P bölü 2 idi, diğerinde P bölü 3 oldu. Yani kuvvet kazancı fazla oldu. Sedef D şıkkı demiş, doğru demiş. 10 puan kazandı. İkinciye baktığımızda uygulanan kuvvet yükün ağırlığından büyük ise kuvvetten kazanç vardır. Yanlıştır. Uygulanan kuvvet yükten küçük ise kuvvetten kazanç olur. Duygu da yanlış demiş. 10 puan buradan aldı. Desteğin, yükün ve kuvvetin konumu değiştikçe kaldıraç türü değişir. Doğrudur. Desteğin ortada olduğu, yükün ortada olduğu ve kuvvetin ortada olduğu 3 tip kaldıraç vardır. Bu ifade doğru. Duygu buna yanlış demiş. Buradan 2 puan kaybetti. İlk düzlemin yüksekliği azaldıkça kuvvet kazancı azalır değil, kuvvet kazancı artar olmalıydı. Yanlış bir ifade, Duygu doğru dediği için 2 puan da buradan kaybetti. 20 eksi 4 16 olacak. 6. sorumuzun cevabı. Gidelim 7. soruya.
Yedinci soru. Sabit bir yere asılan, çevresinde dolanan ip çekildiğinde yalnızca dönme hareketi yapan cisimlerin çeşitli yönlerde hareket etmesine kolaylık sağlayan basit makinelere sabit makara denir. Burada bu bizim P yükümüz olsun. İp aynı ip değil mi sevgili arkadaşlar? Bu P ise bu ne olacak? F. Yani sabit makaralarda F eşittir P'dir. Kuvvetten kazanç yoktur. Yandaki görselde verilen makinenin kullanım alanı ile ilgili hangisi yanlıştır? İnşaat malzemelerini aşağıdan yukarı veya yukarıdan aşağı taşırken sabit makara tercih edilir. A şıkkı doğru. Ağır yüklerin az kuvvetle taşınmasını sağlıyorsa bu bir kuvvetten kazanç olan makinedir. Ancak sabit makaralarda kuvvetten kazanç yoktur. Kayıp da yoktur. Dolayısıyla B şıkkımız yanlıştır. Yangın söndürme hortumların sarıldığı yerde hortumu yukarı veya aşağı kaldırmada işe yarar. Aynı şekilde evde kullandığımız bazı perde sistemlerinin içerisinde yine sabit makara kullanılabilir. Gidelim 8. soruya. Bir ucu diğerinden daha yüksekte olan eğimli alanlara eğik düzlem. Yani bizim yokuş dediğimiz, rampa dediğimiz düzlemler. Eğik düzlemle ilgili daima kuvvetten kazanç vardır diyor. Eğik düzlemde daima kuvvetten kazanç var mıdır sevgili arkadaşlar? Evet, eğik düzlemde daima kuvvetten kazanç vardır. Birinci öncülümüz doğru. Ağır yükleri yukarı kaldırabilmek için kullanılan sistemlerdir. Kesinlikle zaten tanım olarak da doğrudur. İki olmayan şıkkı eledik. Eğik düzlemin boyu arttıkça uygulanan kuvvet artmaz, azalır arkadaşlar. Eğim arttıkça, boy demek eğim demek. Eğim arttıkça kuvvet azalır. O zaman üçüncü öncülümüz yanlış. Eğik düzlemin yüksekliği arttıkça kuvvet kazancı da artar. Evet. O zaman cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. 8. soruda hep beraber gidelim 9. soruya. 9. soruda yine bir eğik düzlem düzeneğimiz var. Eğik düzlemde P yükümüz sabit. Eğimimiz L sabit. Kuvvetlerimiz değişken ama neden değişiyor? Yüksekliğe bağlı olarak değişiyor. O zaman arkadaşlar bizim elimizdeki bu sistemde deney sistemi kurmak istediğimizde bağımsız değişkenimiz nedir? Yani bizim değiştirdiğimiz değişken nedir? Yükü taşıdığımız yükseklik yani H.
Yük kolu bizim neyimiz olacak? Bağımsız değişkenimiz olacak. Yük koluna göre değişen uyguladığımız kuvvet değil midir? Evet, o zaman bağımlı değişkenimizde ne yapıyoruz? Eğimi arttırarak kuvvetin azalmasını sağlıyoruz. Cevabımız A şıkkı oluyor. Gelelim 10. soruda bir çıkrık sistemi var. Dişli çarkımız var. Bu çarklar birbirine birebir bağlı. Ve biz şunu biliyoruz. R azaldıkça tur sayısı artar. Küçük teker daha çok döner. O zaman hareketin yönünü ve hızını değiştirirler. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Neden? Ben R'yi bu yönle 5 tur attırıyorsam 2R olan 2,5 tur atıp ters yöne dönecek. 4R olan 1,25 tur atıp birinci ile aynı yöne dönecek. Yani yön ve hız dişlilerde değişkendir. O halde 10. soruda da cevabımız A şıkkı oldu. Test 3'te yine başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.